Açılalı tam bir yıl olan Çukurova Havalimanı, ulaşım adına bölgeye nefes aldırdı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu yazılı açıklamasında 10 Ağustos 2024'te Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılan Çukurova Uluslararası Havalimanı'nın yolcu ve uçak trafiğini değerlendirdi.
Pistiyle dünyadaki en geniş uçakların
Havalimanının açılışından bu yana 5,1 milyon yolcuyu ağırladığını belirten Uraloğlu açıklamasında bir yılda yaklaşık 34 bin uçak havalimanımıza iniş kalkış yaptı. Havalimanı yıllık 9 milyon yolcu kapasiteli 110 bin metrekare terminal alanı, 3500 metre uzunluğa ve 60 metre genişliğine sahip ana pistine en geniş gövdeli uçaklar dahi iniş kalkış gerçekleştirebiliyor. Başta Mersin ve Adana'yla Osmaniye ve Niğde'ye olan yakınlığıyla bu şehirlerde yaşayan 5 milyon üstündeki vatandaşımıza hizmet eden havalimanımız, Türkiye'nin Orta Doğu ülkelerine açılan en önemli kapılardan da biri ifadelerini kullandı.
3500 metre uzunluğunda.